Herkese selam. Bugün Python kullanaraktan Minecraft yapacağız. Ee, Python'dan Minecraft yapmak için ilk olarak Ursina Engine'ı kurmamız lazım. Buradan <laughs> terminali açtıktan sonra pip install Ursina yazaraktan Ursina Engine'ı kura- kurabiliriz. Bu kadar basit bir kurulum var. Ee, ben de kurulu olduğu için already satisfied yazdı. Ardından from Ursina import yıldız koyaraktan Ursina'yı import ediyoruz. Ardından uygulamayı oluşturabilmek için de hep Ursina parantez app run parantez yaptıktan sonra başlatalım. Şöyle Python ryCode py ee, açılmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi bir tane pencere geldi. Sağ üstünde F P S yazıyor. Ee, bu pencereyi kapatabiliriz. Şimdi oyuna ilk objemizi ekleyeceğiz. Entity'mizi. Entity'mizi eklemek için class açalım bir tane. Class block. Buton verelim. Ardından alt satıra geçelim. Def init e, self dedikten sonra şöyle alt satır ardından ardından super parantez nokta alt alt init ama parantezin içine değil, nokta alt alt init ee, ardından
How your pocket swollen. You gotta show me this shit. Better tell you how I'm doing.
ardından ayrı bir parantez açıyoruz. İçine parent skin yazıp virgül koyuyoruz. Alt satıra geçiyoruz. Ardından position'ı veriyoruz. sıfır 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 tam ortası oluyor. sıfır sıfır. Ardından modelini veriyoruz. Modeline küp yazıyoruz. Çünkü Minecraft yapıyoruz adresinde küp oyunu. Texture'ını veriyoruz. Texture e, white cube verelim. White cube. E, texture'ını verdikten sonra color'unu veriyoruz. Color nokta white. E, rengi beyaz oldu.
Origin Y nokta beş yaptık. Ardından highlight e, color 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 nokta line, bu imlecimiz üstüne geldiğinde renginin yeşil olmasını sağlayacak. Şuraya virgül koymayı unutmuşum. Tamam, şimdi bloğumuzu oyunun içine koyalım. First block block. Buraya blok yazmamızın sebebi buraya da blok yazmış olmamız. Kaydedelim ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalıştı. Ortada bir tane blok var. Burası tam sıfır sıfır noktası oluyor position'la. Tekrar kapatalım. Şimdi bununla e, bir zemin hazırlayacağız. Zeminimizi hazırlama, hazırlarken şu şekilde yapıyoruz. First block silelim. For x in range parantez on beş yazıyoruz. For y in range range on beş yazıyoruz. Bundan sonra iki nokta üstte koymayı unutmayın. Ardından blok blok position'ına e, x virgül sıfır virgül y, yani on beş virgül sıfır virgül gene on beş oluyor. Ardından buraya şuradaki position'ı silip position yazıyoruz. Ardından buraya da bir değer verilmediğinde position sıfır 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 noktası olduğunu belirlemek için bir tane position veriyoruz. Ee, şu self ile position arasına virgül koyun. Ardından oyunumuzu çalıştıralım bir daha. Gördüğünüz gibi şu anda on beş on beşlik bir alanımız var. Ama iki D gördüğümüz için tamamen ekrana sığmıyor. Şimdi bunu first person'a geçeceğiz. Bunu yapmak aslında çok kolay diğer oyun motorlarına göre. Ee, şu satırı yazınca oluyor. Ardından şuraya gelip player first person controller dedikten sonra böyle yapınca ardından bir daha çalıştıralım. Açılmasını bekleyelim.
Gördüğünüz gibi e, on beş on beşlik bir zeminimiz var. Ve first person'da hareket edebiliyoruz W A S D aracılığıyla. Kapatalım tekrar burayı. Ardından şimdi sağ tıkla blok koyup kırmayı falan yapacağız. Ee, bunu yapmak için bunu yapmak için de şöyle bir şey yapalım. Def input self k, ee, ardından if self hovered iki nokta üst üste if k. Burada e, tıkladığımız tuşun ismini yazacağız. Mesela right mouse down dedikten sonra alt satıra geçip block block posi position self nokta position artı mouse normal nokta normal. Ardından if diyoruz tekrar. Bu sefer de blok kırmayı yazacağız. If k e, left mouse down deyip aşağı satıra geçip destroy self. Şimdi blok kırıp koymamız olmuş oldu. Mouse normal, yani baktığımız yüzü koyacak bloğu. Çalıştıralım. Açılıyor. Açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi blok kırıp koyalım. Gördüğünüz gibi sol tıkla bloğu kırdık. Koyuyoruz mesela. Yani basit bir Minecraft oluşturmuş olduk şimdi. İsterseniz buna böyle bloklar eklersiniz, sesler eklersiniz. Belki birkaç bölüm daha çeker. Oyunu geliştiririz. Ee, bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.